Hepinize merhaba. Bugün yanımda Eymen var. Gördüğünüz gibi Eymen. Arkadaşlar, Eymen'le bir video olsun istedim. Yani Eymen'in söylediklerine evet diyeceğim. Her söylediğinde ben hiçbir şey demeyeceğim yani arkadaşlar. Öyle düşünün. Tamam. Benim evime gitmek istiyorum mesela örneğin. Evime gideceğiz arkadaşlar. Oraya gidince ben açarım videoyu. Arkadaşlar şimdi evime ışınlandım geldim yani. Eymen de yanımda, girelim hadi. Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar bugün. Çünkü arkadaşlar Eymen'in beni tanıdığını düşünüyorum. Gerçek hayatta sen YouTuber değil de gerçek hayatta sen ee, video gibi bir şey yazdı arkadaşlar. Video oyunu yazdı. Gerçekten onun için beni bildiğini düşünüyorum ben. Ve mutluyum arkadaşlar. Çok hem de. Ay çok hem de. Az önce bir şey oldu arkadaşlar. Benim başka birinin evinden başladı. Evime ışınlandım. Onun evine falan gidiyordum. Hacklendim sandım. Bir an o kadar korktum ki. Evlerim falan gitmişti yani. Tamam, şimdi onun evine gidelim. Evet. Eymen T V'nin hiç görmemiş sanırım içini. Çünkü karıştırdı bayağı. Evine gideceğim. Şöyle. Beğenelim önce. Ay, <laughs> yine seviye var. Yine seviye atlamaya başladı Eymen. Demin de aynısı oldu arkadaşlar. Neyse, evimi gezeyim ben. Wow, ilk baş güzel. Ama Eymen yani böyle biraz daha az dolu yapsaydın. Biraz fazla mı dolu olmuş sanki evinin ilk giriş kısmı? Yani ben öyle düşündüm. Ama yine de bayağı param var gibi gözüküyor.
Bayağı bir yapmışsın. Oo, çok güzel. Sonlardan bir sürü mü var sende? Ben de bir tane var ya. Ona da oturamıyorum. Çok güzel ya. Çok sevdim ben. Şimdi gidelim. Bir dakika, ben sevdim ama e, bu işareti göndermeyi unuttum. Aa, ne güzel ya. Şey kaymış. Sanki yanınızda patlamış mısır içecek falan varmış gibi olmuş. Ya çok güzel, çok sevdim. Sinema yeri yapmış. İşte değiştirelim. Şimdi daha güzel oldu. Aa, ben bunu çok istiyorum ama alamamıştım arkadaşlar. Çok seviyorum ben bunu. Çift yatak yapmış. Benim de uzay evimde var. Burada puzzle, puzzle güncellemesi gelmiş yani. İşte anladınız mı? On, onda e, challenge'ları yapmış ve böyle koymuş. Bayağı sevdim ben onu. Aa, çok güzel. Çok güzel, çok güzel diyorum ama Eymen nerede? Ha, burada oturuyormuş. Neyse, geldim Eymen'cim ben de. Eymen'in oyun gitmiş olabilir şu an. La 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 la. Eymen. Arkadaşlar Eymen'den ses yok. Neyse. Ben yani arkadaşlar bu saçı nereden alıyorsunuz? Ben bulamadım bu saçı da. Çok güzel bir saç. Şu Eymen'in saçından bahsediyorum burada. Arkadaşlar bu videom bu kadar olsun istemem. Umarım Eymen geri gelir. İşte ağlayacağım. Uf, arkadaşlar en, en oyun şu an kesin bozuldu yani. Eminim ki bozuldu. Allah'ım.
Neyse o zaman arkadaşlar. Şöyle bir şey. Aa, bakın arkadaşlar. Aynı. Ben de bunu çıkarsam ama önündeki şeyler farklı. Bende bu var. Ama hepimizin aynı boyamışız. İkimiz de Volt seçmişiz. Eymen inşallah tekrardan oyuna girer. Girmiyor arkadaşlar. Biz bittik. Neyse yarısı Eymen'le olsun, yarısı da parkurda olsun arkadaşlar. Ben şu bisiklet parkurunu yapacağım. Neyse. Ay. Acaba Eymen ne yapıyor şu an? Ben de özel dünya istedim. Daha önce sanırım hiç kimse ona özel dünya açmamış bir arkadaşı falan. Ya, ya da hiç yani X D Plus aboneliğini alan bir arkadaş olmamış diye düşünüyorum ben. Çünkü teşekkürler bu muhteşem yazdı ve benden arkadaş olur olmaz özel dünya istedi arkadaşlar. Bir dakika düşme lütfen düşme. Uf. Neyse tekrar yapacağız artık. Ama bu sefer bu şekilde hareket edelim. Ben şu olaya bayılıyorum. Adadan adaya geçiyoruz. Bu fazla mı hızlı ya? Hayır oradan uçmayacaktım işte. Aa, biraz fazla mı hızlı ya? Aa, işte çok hızlı bu. Durduramıyorum şu an kendimi. Arkadaşlar şimdi bırakacağım. Kendi kendine gidecek yine. Bıraktım. Bıraktım şu an. Oynamıyorum. Bakabilirsiniz yanındaki tuştan. Kendi kendine gidiyor. Ay gene aşağı düştü. Allah'ım. Oh çok şükür kurtuldum arkadaşlar. O neydi ya öyle? Neyse bir daha bir daha yapalım parkurumuzu ama bu sefer motosikletle yaptım ben. Ay pardon tek, tekerlekliyle yaptım. Bu da bayağı yavaş gidiyor ya bu parkurda. Ama o um, kirli beyaz bisiklet çok hızlı gidiyor parkurda da. Oh biz yavaş yavaş sabaha kadar buradayım ben. Merak etmeyin.
Ha, çok güzel. Ha, çok güzel, çok güzel. Yarıştan çıkarttı biz ve evet, Eymen de oyundan çıkmış, görüyorsunuz. Evi kaybolmuş. Şimdi diğer, yani iki kişilik motosikletimle deneyeceğim. Sonra da tek kişilik motosikletimle deneyeceğim. Ama arkadaşlar çilli beyaz bisiklet çok seviyorum ben. Bir de indirime girdi. Bence alacaksanız eğer şimdi alın çünkü üç yüz elmastan yüz elli elmasa girdi arkadaşlar yaz güncellemesinde. Bence bayağı iyi. Ben onun için aldım. Yoksa üç yüz elmasına bir bisiklet vermez. Sizce de fazla değil mi? üç yüz elmas bir bisiklet için. üç yüz elmasa satıyorlardı arkadaşlar onu. P K X'de de. Hayır, aşağı düşmeyeyim lütfen. Uzun olsa bile bir kere tamamlasam. Harika ya, harika. Tamamladım, çok güzel tamam. Artık bir kez, artık bir daha düşersem ağlayacağım. Sen onların arasında falan en hızlı giden bu arkadaşlar. Ama yarıştan bahsediyorum. Normalde de bu çok hızlı gidiyor ama diğer moto-, motosikletim de çok hızlı gidiyor. İki kişilik motosikletim. Konuşamadım. Neyse. Ağlayacağım ya Rabbi, sen bana yardım et. Neyse. Saymasa bile bari şöyle normal normal gidelim. En iyi süremi görüyor musunuz arkadaşlar? Keşke yine yapabilsem de. Ben otuz, ben bir dakikada bitiremiyorum yarışı. yirmi sekiz saniyede nasıl yapayım tekrardan? Nasıl becermiştim? Hiçbir bilgim yok yani. Ve, ve becerdiğimde çok mutlu olmuştum arkadaşlar. İkisi bir şey de alamadık. Harika. Arkadaşlar düşmedim çok şükür. Yes, çok az kaldı bitmesine.
Sanırım bu sefer bitirebilirim arkadaşlar ama az önce buralardayken çıkmıştı ve bu sefer bitirdim. Yes, yes, yes. Çok güzel ya. Çok güzel bir duygu bitirebilmek. otuz altı saniyede bitirmişim ama olsun. Nereye? Arkadaşlar bence bir dondurmayı hak ettik artık. Mayomuzu giyelim hemen. Ben hemen giyeyim o zaman. Çok güzel olmadı ama. Neyse. Oh. Çok güzel ya. Yaz sıcağında da böyle dondurma. Arkadaşlar hava bayağı bir sıcak gerçekten. Oh. Aa, bir dakika. Of. Ben. Ay. Çok güzel ya. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Dibine daldım şimdi. Ağzıma verdim ses efekti çok kötü oldu. Ay, çok güzel arkadaşlar ya. P K X'de de olsa da havuzda yüzmek çok güzel oluyor. Gerçekte de olsa keşke. O ne kadar sıcak. Bu sıcakta havuzda yüzmek çok güzel olurdu. Ne yapıyorum acaba? Arkadaşlar şu ıı, uçurtma ne zaman gelecek? Gelecek yani. Ee, şurada bize uçuran uçurtma var ya, kreatörlere geliyor ama no, hmm, normallere gelmiyor arkadaşlar. Normal player'lara yani. Sadece kreatörlerden bedava da var. Bir de money ile veya elmaslı money veya gemle de vermiyorlar. Olsa ben veririm. Vallahi ben. Bir de geçen yaz güncellemesinde olan mayolardan falan da gelmedi. Ben bunu pek sevmedim yani. Yaz güncellemesinde. Hiçbir şey gelmedi.
Şu sarı oyun zırhıyla mor oyun zırhı ne kadar güzel arkadaşlar ya. Ben bunları almak istiyorum ama hemen elmasım bitiyor. Neyse ben bir dondurma daha yiyeceğim. Çok güzel. Ben bir etek giyeyim hemen önce. Altıma. Hem böyle mayoyla da dolaşılmaz değil mi? Gidelim. Arkadaşlar böyle benim gerçek saçım şu. Yani gerçek hayattaki değil. Benim esas saçım bu arkadaşlar. Çok güzel ya. Abi bana bir tane de bedava versene. Abi ne olur bir tane de bedava ver ya. Arkadaşlar bir tane bedavadan verdim ama çilek kreması verdi bu sefer. Abi sanki dondurma versen olmuyor muydu ya? Bir dakika. Çilek kremam nereye gitti? Ben yiyecektim. <laughs> Yok. Heh, burada. Korktum ya arkadaşlar ya. Şöyle girmesin. Ben yiyeyim bari bunu. Arkadaşlar dilime tadına baktım. Tadı çok güzel, acayip sevdim. Onun için yani ben bunu yalıya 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 giderim arkadaşlar. Çok güzel. Hmm. Çok sevdim ya. İteyim ıslandım ama bir şey olmaz. Ay artık alma attım yani. Elimde taşımaktan yok. Oo, çok güzel ya. Yazın havuzda yüzmek çok güzel değil mi? Ama kış, kışın hiç güzel değil. Şimdi şurada uyuyasım geldi. Keşke gerçek olsaydı arkadaşlar. Arkadaşlar siz P K X'e hastaneye yazsak olmaz mıydı? Neyse biz yarışımıza devam edelim bari.
Arkadaşlar bir kez daha yapacağım. Ya düşerim ya da e, bitiririm arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Bu bitirdim. İki saniyede bitirdim. Arkadaşlar az önce sürpriz kutuyu vermedi, gördünüz mü? Hı. Daha yeni veriyor. İki elmas. Elmas çok seviyorum, elmas. Seviniyorum elmas çıkacak. Bir dakika bir şey bakmam gerekiyor. Beş elmas daha kazanırsam eğer arkadaşlar sanırım bunu alabileceğim. <laughs> Yes. Yes, o zaman hoşçakalın diyelim diyeyim ben size. Hop. Ay. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. <laughs>